Merhaba arkadaşlar, ben size arkadaşlar bugün eee, hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Adı neydi ya? Map. Map tanıtım tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Map'imiz hemen eee açalım ben map'i. Hep hemen map'i göstereyim ben size. Map Cre Ay, Map Survivor. Fotoğrafı creative ama ne oluyor amına koyayım? Ben iki defa korkuyorum lan, sus. Ayarları şey yapmam lazım. Heh, tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar map Map arkadaşlar şöyle. Ee, şunu açalım hemen. Map işte bildiğiniz adı neydi ya? Adını bilmiyorum işte, şöyle bir şey işte, gezenin gezegene girin. Chestleri falan alıyorsun. Skywars gibi, hatta Skywars da olabilir yani. Burada ev falan kur kuruyorsun. Öyle işte, burada yer var.
Ben aldım iki kilo fazla var.
Ama gider misin? Çekim yapıyorum. Gider misin? Çabuk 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 çabuk. Şimdi hemen
Hı?
kapıyı kapat. Fifo gelmesin buraya. Şimdi hemen git buradan, git git. Çekim yapıyorum, gider misin?
Seni, seni yerim valla.
Git git.
Bilen yerim seni.
Bana ne, git git. Git şuradan.
Yerim seni.
Bana ne, git şuradan.
Bacakları önce başlarım, kulaklarını açık.
Ya git şuradan ya. Ya siktir git, siktir git. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen e, chest'teki eşyaları alacağız. Bir bok vermemiş abi yani. Map'in yapımcısı da bir bok vermemiş yani. Diğer dünyalara geçmek için. Her şeyi alacağız arkadaşlar. Şimdi map bunları alıyorsunuz. Hatta map'i de oynayacağız biraz. Tabi oynanacak bir map değil ama bilmiyorum arkadaşlar, yapan İngiliz mi Türk mü diye ben map, map for Minecraft ya işte boş verin. Konuşamadım ben. Şimdi buraya bir ağaç dikelim. En iyi şuraya bir ağaç dikelim hemen. Orada olur. İşte dike İlk, ilk olarak arkadaşlar böyle oynayacaksınız yüzde yüz yani. Ağaç dikin, sonra işte bunları koyun. İşte map arkadaşlar böyle. Aslında map oynayacak, oynanacak bir map değil. Böyle tavuklar. Böyle işte büyütüyorsunuz otlarınızı.
Arkadaşlar. Ağaçları kazıp da diğer maplere gidebilirsiniz. Arkadaşlar ben bütün maplere oynayacağım ama bu map hariç. Çünkü bu map'te bir, bir şey, hiçbir şey yok. Diğer video, diğer taraflara falan gidiyoruz. Ee, bir map daha tanıtayım. Ee, hemen Freddy map'e. Creative bu map yani. Freddy map'i. Freddy's işte pizza falan. Freddy herkes bilir yani. Benim oynadığım korku oyunu. Bilgisayar diye. İşte giriyorsun böyle. Ben oynamadım arkadaşlar. Sadece indirdim, hemen de videosunu çekiyorum. Enderman oğlum, Enderman niye koyuyorsunuz içeri, içeri ya? Ay, yaratık niye koyuyorsunuz içeri? İşte burası. İşte yapmışlar ama yani benzetmişler. Ee, burası Bapit işte. Bapit. Burada oturuyorsunuz falan filan. Burada oturuyorsunuz. İşte pizza salonu gibi yer. Çocukları eğlendiriyorlar ya. Sonra da kötü oluyorlar. O yer burası. Hatta tırsıyorum oynarken bile. Şimdi tanıtırken bile tırsıyorum çünkü yaratık koymuşlar. Geliyorlar, dalıyorlar. Enderman ışınlanıyor. Enderman ışınlandığında önüne bir böh yapıyor, böyle ses geliyor. Korkuyorum. Ama biz korkmamıza boş boşuna gerek yok diyeceğim de. Sensitivity mi neredeydi lan o? Şunu şöyle. Şöyle böyle. Heh. Abi yanlış mı yaptım? Burada öyle bir şey yok mu? Canavar olmay olmayacak işte öyle. Hemen kapatalım bunu. Şimdi sen seni değil. Ah, oyun. Ben her zaman arıyorum oyunun şeyini açmaya istiyorum da. Neyse ya, canavarlı yapalım o zaman. Oyunun işini de açtık artık. Ben her zaman niye açık değil, niye açık değil diye çıldırıyordum. Burada işte oturmalı bir yer var. Saçma bir map bence bu. Tabi bu Survivor yapıp eğlenebilirsiniz. Ama düz alan değildir inşallah. Bakacağım sonra. De düz alanda. Böyle yapalım. Creeper.
Buraya tuvalet yapmışlar. Utanın lan biraz. Ha, tuvalet değil, tuvalet. Ama tuvalette oturuyorlar. Mantıklı. Sen bana ok atamazsın. İşte arkadaşlar böyle bir şey. Utanmadan bir de tuvalet yapmışlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen dışarıda dışarıda videoyu bitirelim. Hemen böyle. Dışarı neresi lan? Ha. Nereye gidiyorum lan ben? Oğlum dışarı neresi? Neyse arkadaşlar. Bu videonun da dost daha sonuna geldik. Ee, umarım beğen beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Ee, bence yani güzel bir map, o kadar da değil ama yani Survivor yap, Sur, map'i Survivor'da be beğenirseniz yani sevinirim. Yani videoyu beğenin arkadaşlar, abone de olun. sekiz abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ama kendi annemin telefonundan bir de kendime abone olmadım çünkü bir kez öyle yapmıştım ama videoda açıkladım, sonra da onu düzelttim, yani olmadım, aboneliği sildim. Arkadaşlar neyse. Yine size hepinize teşekkür ediyorum sekiz abone olduk diye. Ee, arkadaşlar bu video bu videoda biter. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.